Bize mora terapiyi biraz açabilir misin Servet?
Mora terapi bir biyorezonans yöntemidir. Biyorezonans, maddelerin frekansları kullanılarak yapılan bir tedavi yöntemidir.
Servet Hanım, ömür boyunca süren, e, sevgiyle süren ve hiçbir şekilde aralık verilmeden sürebilen bir alışkanlığın, hatta bağımlılığın e, tek seansta giderilmesi, bizi hasta eden, e, bizi sıkan, zorlayan, hayatımızı e, zaman zaman mahveden bir e, sevgiyle yaptığımız bir bağımlılığın kırk beş dakika gibi kısa bir sürede tamamen e, giderilmesi mümkün mü?
Yaklaşık kırk beş dakika gibi bir sürede e, bu iş bitiyor. Ha, yapılan nedir? E, kişi e, uygulamaya gelmeden önce bol su tüketmek durumunda ve tabii öncelikle hazır olması gerekir. Kafa olarak hazır olması, duygu olarak hazır olması gerekir. Ee, daha sonra biz iki sigara içiriyoruz e, danışana. Bu sigaraların e, yarılarını cihaza yerleştiriyoruz. Kişiye elektrotları bağlıyoruz ve programı başlatıyoruz. Aynı program içerisinde bir metal çip ve serum fizyolojik üzerine frekansları yüklüyoruz. E, çipi göbek altında yaklaşık bir ay kadar yapıştırarak taşıyor. E, sıvıyı da, e, frekansları yüklediğimiz sıvıyı da sigara isteği geldiğinde dil altına bir iki damla damlatıyor. Bir ay boyunca kullanıyor bunu da. Yüksek bağımlılar biyorezonans yönteminde bu işten en kolay kurtulan kişilerdir. Çünkü bağımlılığınız ne kadar yüksekse, bir grafik düşünelim. Törpülemeye başladığınızda grafikte yüksek noktaları daha çabuk silersiniz. Dolayısıyla yüksek bağımlılarda başarı oranı çok daha yüksektir.
kırk beş dakika hayatınızda yeni bir pencere açın. Daha sağlıklı, daha tat alarak, daha zevkli yaşayarak. Koşarken özgür olun. Mora terapi yaptırın. Sigarayı bırakın. Mutlu olun, uzun yaşayın, hastalıksız yaşayın.
Ne kadar bağımlı olursanız olun, mora terapi ile tek seansta kırk beş dakikada sigaradan kurtulabilirsiniz ve hayatınıza yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Daha sağlıklı, daha güzel, daha fresh, daha temiz ve bol nefesli.